Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars kostümlerini deneyeceğiz. Yeni gelen kostümleri. Arkadaşlar hmm, şu anda bakıyoruz şunlara. Arkadaşlar şimdi biz bunları deneyeceğiz. Barley'den başlayalım ilk. Arkadaşlar Barley'in atışı böyle disco gibi bir şey yani. Usta çok benzemiyor atışları. Böyle ultisini de deneyelim. Ama arkadaşlar güzel bir tane kostüm gelen, beğendim. Buna arkadaşlar puanım on üzerinden yedi arkadaşlar. Sırada arkadaşlar Kaplan El Primo var. Şekilleri falan çok güzel. Kaplan El Primo'yu deniyoruz. Bu arada arkadaşlar Aşık El Primo on dört Şubat'ta mı? on dört Şubat'ta falan gelecekti. on dört Şubat'ta Aşık El Primo ve onun rozeti gelecek. Denemeyi unutmayın. Bence yani yaparsınız siz bunu. Zaten ben de videosunu çekeceğim. Arkadaşlar ultisine baktım ve arkadaşlar ultisi yuvarlak bir şey sanki böyle. Bununki de disco'ya birazcık benziyor. Her attığımda El Primo diyor arkadaşlar. Şimdi bir kez de açık alanda deneyeyim. Atışını beğendim ben. Bu arada arkadaşlar ben yaklaşık iki aydır ki ben oyuna girmiyorum. Hiçbirisini görmedim. Dün oyuna girdim. Şeyleri aldım ama. Bu ücretsiz gelen. Edgar'ı deniyoruz. Edgar iyi diyorum yani. Bu arada Kaplan El Primo'ya puanım on üzerinden sekiz. Buna da puanım on üzerinden dokuz ya. Ben bunu beğendim. Böyle zıplayışı falan değişik, böyle ilginç. Nita arkadaşlar. Bu da Nian Nita. Ama vuruşlar çok normal. Yani hani böyle hareketleri çok normal. Nita'yı deniyoruz arkadaşlar. Böyle atışları bayağı ilginç. Bayağı da güzel. Onu öldürdükten sonra şöyle ultisini şuraya attım arkadaşlar. Nita iyisi bayağı iyi bu arada. Yani Nian Nita böyleydi.
Ve arkadaşlar son olarak Binbaşı Rosa'yı deniyoruz. Binbaşı Rosa arkadaşlar Brawl Pass'ten alınıyor bildiğiniz üzere. Hmm, atışları bayağı ilginç. Arkadaşlar ben Nianita'ya on üzerinden altı verdim. Çok beğenmedim doğrusu. Rosa'yı beğendim. Atışları bayağı ilginç. Okay. Oo. Bunun arkadaşlar ultisi bayağı iyiydi. Bunu arkadaşlar ben on üzerinden sekiz veriyorum. Çok beğenmedim doğrusu. Hiç beğenmedim doğrusu. Ve arkadaşlar şimdi de bir maçımızı yapıp çıkacağız. Arkadaşlar şimdi bir maçımızı yapıp çıkalım. Yani. Arkadaşlar bu karakteri bana kuzenim çıkardı. O bedava gelen pinle Mega kutudan çıkmış altı yazarak. Ama ben çok şaşırdım çünkü Byron'ın aksesuarı daha çıkmamıştı. Bir de bir de şeyinki koltuğunki herhalde. Ben de zaten ondan sonra da ikinci gün hemencik şey geldi. Bu beş yüz jetona geldi. Benim de şeyim çok da alayım dedim. Arkadaşlar ben bu arada on üç bin dört yüz kupalık hesabım vardı. O çalındı. Birisi çaldı lanet olası. Şöyle birkaç dakika. Şansım yok. Hmm, burada birisi var mı? O Dynamike. Gel sana plan yapalım. Gel lan buraya. Bir de inanıyor. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Ay. Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Sizden en az bin like bekliyorum. Hepinize görüşürüz.